Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım.
Bugün sizlerle transferlerdeki oyuncuları alarak kadromu fulledimin 5. serisini çekeceğiz arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum. Neyse hadi videoya geçelim. Reislerim sizler için videoyu uzun uzun yaptım, doya doya izleyin. Bismillah deyip başlayalım bakalım ilk olarak kim varmış. İyi iyi. Başlangıç olarak iyi 82'lik sol bek. Abimizi alıyoruz, sol bekim yoktu zaten, mavi oyuncuydu. Sizleri daha bir sürü oyuncu bekliyor, neler aldım neler. Öbür oyuncuya geçene kadar bir espri yapayım. Örümcek adam ağ atamıyormuş, neden? Çünkü ağ bağlantısı kopmuş. Neyse bu espri bize yeter, sıradaki oyuncumuza bakalım. 80'lik Baran'ı gelmiş, defansım var ama yine de alalım, yedekte kalsın ya da satarız. Şimdi bir de sağ bek gelirse var ya 10 numara olur. Bismillah deyip basalım hemen. İşte bu, Allah bizi seviyor ya, sağ bek istedim, sağ bek geldi. Kadromun defansı sağ sol beki hepsi tamam, şimdi orta saha ve forvet kısımları kaldı. Neyse arkadaşlar, şimdi ise biraz koç basıp oyuncularımızı yükseltelim. Kadromuz böyle şimdilik. Geçen videoda söz verdiğim gibi kaleciyi 90'ın üstüne çıkaracağım, sizler için elmasla basıyorum. 86 oldu, iyi güzel, daha arttıracağım. Bir daha reis biraz daha basalım. Nadir'de 2 tane artması lazım bence ya, ama bir tane artıyor, neyse idare edeceğiz artık. 87'lik oldu, basmaya devam, 90'ı geçireceğim sizler için. Her bastığımda bu yazı çıkıyor abi, ben basacağım işte, niye çıkıyorsun her seferinde. İyi iyi. 88'lik oldu dondurma, siz sıkılmayın diye bir hikaye anlatayım. Annesi küçük oğlunu bakkala yumurta almaya göndermiş. Bakkaldaki amcadan yumurta isteyince o da en küçük yumurtaları çocuğu vermiş. Çocuk yumurtalara şöyle bir bakmış ve bana neden hep küçük yumurtalardan veriyorsun? Taşıması kolay olur da ondan diye cevap vermiş bakkal. Oldukça zeki olan çocuk eksik para verip küçük yumurtaları alarak bakkaldan çıkmış. Bakkal arkasından bağırmış. Eksik para. Çocuk gülmüş ve sayması kolay olur da ondan demiş ve kaçmış. Evet, hikayemiz bu kadardı arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın, o kadar emek veriyorum.
Bizimki de emektir ha. Aferin ha.
Şükürler olsun ya, gizli oyuncuya hasret kalmışız. Açılıyor aslanım. Oo, çok kritik.
Oo, çok kritik.
37,5 ayak. Bakayım tamponda sağlam, iyi idare eder ya. Rodri gelmiş, iyi hoş geldi. Bir de nadir oyuncu paketi var, onu da açalım, ziyan olmasın, yazıktır. Bismillah deyip bastım.
Yok bunun ayağı küçük, kesin kötü oyuncu gelecek. O ne lan, yaratığa bak.
O ne lan? Yaratığa bak.
Christopher geleymiş, bu ne la, böyle isim mi olur?
Oğlum öyle şey mi olur lan?
Vay, Hernandez gelmiş, abimizi alalım hemen. Tamam, orta saha oyuncusu olarak bunu da aldık da Bruyne de var zaten. Bismillah deyip yeni oyuncumuza bakalım. Gizli oyuncu gelmiş yine, kral ya kral. Heyecanla bekliyorum bakalım ne çıkacak. Bak bak şu ayaklara bak.
Bak la bak kardeş lan.
Bak sana diyorum, kesin efsane kral bir oyuncu gelecek, izle tampondan belli reis. İşte bu kral öz abimiz gelmiş, hoş gelmiş. Ronaldo artık Napoli'ye transfer oldu, hayırlı olsun. Şimdi sıradaki oyuncumuza bakalım. Bismillah deyip basıyorum, hatırladım efsane bir oyuncum vardı, onu açalım hemen. Allah'ım sen yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi. Girişe bak. Baba geliyor. Güzel güzel Odegaard geldi, işe yarar ya. Hadi yeni orta saha oyuncumuz hayırlı olsun. Sıradaki oyuncumuza bakalım. Vay, yine gizli oyuncu, iyi iyi. Ve isterim bu videoyu yetiştirmek için şimdi saat gece 2'yi 4 geçiyor, sizin için videosuz kalmayın diye gece gece gözüm açılmıyor, video için uğraşıyorum. 37,5 ayaklar geliyor, bakalım kimmiş. Vay vay, aslan Perisic gelmiş, kral adam. Bunu da aldık, hayırlı olsun. Sırada neler var neler. Bismillah deyip bastım bakalım. Oy oy anam babam Koulibaly gelmiş, abi ilk başta niye gelmedin ya? Şanssızlığa bak ya, yer yok, satalım birini. 150 elmasım yok maalesef, mecbur oyuncu satacağım. Burada ne yapacağımı şaşırıyorum ya her zaman. Şimdi hatırladım, gir abi gir transferlere. Defans satarım, nadir oyuncu satarım, teknik direktör ölmüş ben satarım. İki tane teknik koçu verdi, güzel güzel. Şimdi duvar defansı alalım hemen. Şimdi bir espri daha yapayım. Bebeğe patik giydirmeye çalışmışlar ama giymemiş, neden? Bebek antipatikmiş. Ben yapıyorum ya bu sporu, bu esprileri nereden buluyorsun diye sorarsanız sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Şimdi transferlere bakalım. Yine gizli oyuncu gelmiş, şansımız var şükür ya Rabbi. Gizli oyuncuyu almadan önce biraz yetenek avcısından oyuncu açalım. Neyse ilktir, bir şey olmaz, sıradakine bakalım. Bismillah deyip bastım. Hasbinallah.
Hasbinallah.
Neyse sakin medetsiz, bu hilelere kanma.
Bismillah deyip bir daha bastım. Anam çıldıracağım ha.
Anam çıldıracağım ha.
Abi bu ne şanssızlık yav. Gel de çıldırma, haksız mıyım, o kadar para veriyorum boşa gidiyor. Biraz daha basalım ne olacak, eğer bir şey çıkmazsa zaten gizli oyuncuyu açacağım. Bunlar açılırken biraz hikaye anlatayım bari. Evet şimdi, ben okula gidiyordum, okula giderken para almayı da unutmuştum, yolum yarısında aklıma gelmişti, sonra yürümeye devam ettik, bir baktım karşıdan köpek geliyor, arkasında da motorlu bir adam, ta 2-3 kilometre köpeğin peşine vermiş, köpek üstüme gelirken adam arkadan tut kardeşim tut diye bağırdı. Sonra ben köpeğin üstüne atladım ama yine tutamadım, bir yandan ısırır diye korktum, elime fazla uzatamadım. Bundan sonra adam yanımıza geldi, gençler para kazanmak ister misiniz dedi. Ben cesaretli olarak evet abi isterim dedim. Adam dedi ki adam atla motora, eğer köpeği yakalarsa 100 TL vereceğim sana. Ben de motora atladım ve köpeğin peşine verdik. Köpek o kadar hızlı koşuyordu ki 1-2 kilometre daha kovaladık. Dedim maşallah abi köpekte nasıl nefes varmış bu kadar koşuyor. Adam bir yandan da vaat veriyordu. Oğlum aşık olmayın aklınız varsa dedi. Bak bu kovaladığım köpek sevgilimin köpeği dedi. Ben de yok abi dedim, aşkla ne işimiz olur. Ondan sonra neyse köpek yoruldu, bir evin içine girdi. Ben de hemen gidip kapıyı kapattım köpek dışarı çıkmasın diye. Köpeği en sonunda tuttuk ve motora bindik, kucağıma aldım köpeği. Sonra adam okulumun önüne kadar getirdi ve sağ olsun 100 liramı da verdi. Parayı kabul etmedim ilk başta ama zorla verdi, harçlık yap diye. O gün dedim Allah seviyormuş. Neyse hikayem bu kadardı arkadaşlar. Gizli oyuncumuz açıldı, iyi güzel güzel. Mahrez abimizi de aldık, sıradaki oyuncumuza geçelim. Arkadaşlar hikaye anlatıyordum daha yeni ama bütün param boşa gitti, daha yeni yetenek avcısı yüzünden şimdi bayılacağım bak. Neyse ile gelmiş, ben en iyisi Kunde'yi alayım çünkü defansım yok. Hadi hayırlı olsun, son bir oyuncu kaldı, onu da alıp videoyu yavaş yavaş bitirelim. Bakalım son oyuncumuz kimmiş? Vay efsanevi ajan varmış, hemen onu açalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Vay vay vay, madem pembelesin bu çocuğa vermelisin.
Pembeli, madem pembelisin bu çocuğa vermelisin.
Neyse kaleci geldi, bakalım kimmiş. İyi iyi o bak gelmiş, zaten 91'de dondurmam var, bunu da satarız ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. O kadar emek verdim, hadi Allah'a emanet.